Benden daha ne olur? Yürür yalan söylerim. Bir şey acır içimde bu göğsüme ne kattın? Sende noksan bulmadım şu yerle gök yanarken. Attığımda o oku ben atmadım, sen attın. Rab, bu nasıl denizdir yüzme bilen kuşu yok. İçimde acır bir şey bu göğsüme ne kattın? Anlar gibi olmuştum yetmiş üçte bir cuma. Attığımda o oku ben atmadım, sen attın. Geçer gider hacegân ve ahular ve zaman. Acır bir şey içimde bu göğsüme ne kattın? Bilmem değmişse bile ağa yahut karaya. Attığımda o oku ben atmadım, sen attın. Acır bir şey içimde bu göğsüme ne kattın? Attığımda o oku ben atmadım, sen attın.